Anne sütü bebeklerin ilk 6 aya kadar ihtiyacı olan besin değerini içeren en doğal ve en ideal besin kaynağı. Anne sütü içerisindeki koruyucu maddeler sayesinde bebeği ishal ve solunum yolu hastalıklarından korur. Yine anne sütüyle beslenmiş bebeklerin astım, alerji ve çocukluk çağı şeker hastalıklarına karşı daha dirençli oldukları gözlemleniyor. Ülkemizde 1-7 Ekim emzirme haftası etkinlikleri çerçevesinde anne sütünün önemi ve emzirme konusunda bilgilendirmeler yapılıyor. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yeni doğan yoğun bakım uzmanı doktor öğretim üyesi Aslı Melekoğlu, doğumdan sonra ilk bir saatlik emzirmenin önemine vurgu yaptı.
Anne sütü o kadar faydalı, içinde bir sürü canlı antikorlar var, bebeği koruyan şeyler var. O yüzden ilk bir saatteki emzirmenin önemini tekrardan vurgulamak istiyorum. Öncelikle hastanemizde bütün anneye ve bebeğe eli değen personel anne sütü danışmanlığı için tekrardan eğitim aldı ve bunların sertifikasını bakanlıktan aldık. Tüm doktorlarımız, hemşirelerimiz, ebelerimiz buna dahil. Bunlarla ilgili sertifikalar alındıktan sonra çalışmalarımıza devam ettik. Birebir bebeklerle ilgilenen laktasyon polikliniğini kurduk. Yine anne yanındaki bebeklerimize emzirmeyle ilgili yardım eden, emzirmeyle ilgili danışmanlıkta bulunan özel bebek hemşiresi ekibini kurduk.
Yeni doğan uzmanı Doktor Ümit Ayşe Tandırcıoğlu da anne sütünün antibiyotik görevi gördüğüne işaret etti.
Bizim yoğun bakımda yatan bebekler için de antibiyotik görevi görüyor. Yani biz mesela ailelere de o şekilde açıklıyoruz. İlk doğduğu andan itibaren çocuk 1000 gram doğmuş olabilir ama diyoruz bak biz tedavilerini yapıyoruz, biz her desteğini veriyoruz. Sen de sütünü ver ki çocuk daha güzel toparlasın. Kaldı ki bilimsel olarak da bu kanıtlanmış zaten, anne sütünün daha erken başlandığı ve güzel alan hasta bebekler daha çabuk iyileşiyorlar.
Laktasyon biriminde ebe olarak görev yapan Suna Çalışkansa verdikleri destekle annenin psikolojik gelişimine büyük katkılar sağladıklarını dile getirdi.
Bebeklerin beslenmesinin en kolay ve en doğal yöntemlerinden biri emzirmek eylemidir. Emzirme teknikleri, emzirme pozisyonları, meme reddi, ikiz beslenmesi, anne sütünün önemi, anne sütünün arttırılması, hiperlaktasyon durumu, bunun yanı sıra annenin emzirmeye bağlı olarak meme ucu yara ve bakımı, sırt ağrıları, bu gibi konularda biz annelerimize destek bulunuyoruz. Temel amaçlarından biri anne sütünün önemini vurgulamakla birlikte eğer bilinçsiz bir şekilde başlanılan mama ve biberon kullanımı varsa ya da emzik kullanımı varsa bunu azaltarak bir şekilde bırakılması yolunda ilerletip bebeklerin sosyal ve zeka gelişimini ve ileriki süreçlerdeki kişilik olarak gelişimlerine, annenin de psikolojik olarak gelişimine çok büyük katkımız bulunuyor.